Şey var. Mesela ben bir kelimenin Arapça kökenli mi, Farsça kökenli mi olup olmadığını anlamak için onu Araplar gibi söylüyorum. Mesela galem, kalem. Mesela kalem kelimesi Farsça kökenli biliyorsun. Kitab, kitap bunlar oluyor. Fakat
Şimdi burada abimiz yanlış bir çıkarımda bulunmuş. Yani koalem, kolem, yani demek ki Farsça kökenli bir kelimeymiş diyor ama hiç alakası yok. Kalem Arapça kökenli bir kelime, bir sözcük. Yani şimdi telaffuzdan hareketle bir kelimenin Arapça, Farsça ya da başka bir dile ait olduğunu böyle çıkartamaya çalışmak çok da büyük bir hatalara bizi sevk ediyor olsa gerek. Yani en azından kalem kelimesine bir baksa Türkçe sözlükte yanında AR yazar, Arapça olduğunu görür. Yani sadece telaffuz üzerinden olacak bir şey değildir bu. Dil konusunda bu kadar basite indirgememek lazım. Biraz üzerinde çalışmak lazım diyebilirim.